Selamünaleyküm herkese. Oto Tamirhanem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi yeni videomuzda yine sizlerleyiz. Arkadaşlar bu videoda videonun başından da gördüğünüz gibi hava filtresinin değişim işlemlerini yapacağız. Değişiminin önemini yapacağız. Hangi aralıklarla değiştirmemiz gerekiyor? Değiştirmezsek başımıza neler gelebilir? Hangi sıkıntılar meydana gelir? Onları biraz bahsedip ondan sonra değişim işlemlerine geçeceğiz. İlk olarak şundan bahsedeyim. Hava filtresi nedir, ne işe yarar? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hava filtresini bir süzgeç, bir elek olarak düşünebilirsiniz. E, motor emiş yapıyor. Motor kendisine doğru emiş yaparken bu esnada dışarıdaki tozlar direkt motorun içerisine düşmesin, gelmesin diye o araya konulan bir süzgeç olarak düşünebilirsiniz. Tabii ki bu kalite kalite değişiyor. Süzgeç dışarıdan gelenleri almayacak ama temiz havayı da içeriye alması gerekiyor. Bunda da hava filtresinin kalite kalite. Şimdi hangi aralıklarla değiştirmemiz gerekiyor? Bir sorunlar meydana gelebilir. Hava filtresini değiştirmezsek onundan bahsedeyim. Normalde bir yıldan bir yıla ya da beş binden beş bine diye denebiliyor arkadaşlar hava filtresinin değişimlerini. Ben nasıl yapıyorum? Ben arabanın yağ değişiminden değişimine hava filtresinin de değişimini yapıyorum. Şundan da bahsedelim. Hava filtresi kirli, o şekilde kullanıyorsunuz. Ne gibi eksiler olacak? Hemen onları da söyleyeyim. İlk olarak yakıtınızda artış olacak. İkincisi, arabanız belli bir devirden sonra gitmiyor olacak arkadaşlar. Gitmek istiyor ama yeterli bir havayı alamadığı için arabanız gitmiyor olacak. Bu tarz sorunlar da meydana gelebilecektir. Şimdi isterseniz hava filtresinin değişimine geçelim. Değişimine de geçmeden önce şunu söyleyeyim. Daha önceki videoların da hep altına yazdığımız bir soru var. Yedek parçaları nereden alıyorum? Nereden temin ediyorum? Nereden uyguna alıyorum? Onun adresini geçen bir videoda koymuştum. Şimdi tekrardan sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar yedekmatik nokta com'dan ben alışverişimi oradan yapıyorum. Oldukça piyasadan çok çok daha uygun fiyatlara teminini edebilirsiniz. Ben genelde siparişlerimi hep oradan alıp o şekilde aracıma montajlarını yapıyorum. Evet, sıra geldi değişim işlemine. Yeni aldığımız filtre burada. İnşallah rüzgar sesi fazla gelmiyordur arkadaşlar. Yeni filtremiz burada. Şimdi eski filtreyi şurada üst tarafta bir tane tutan somunu var. İlk olarak bunu sökerek başlıyoruz.
Bakalım ne durumda, ben de merak ediyorum. Şunları şu şekilde söktük. Hava almasın diye yan kısımlarına alüminyum folyo uygulamıştım. Bunları şimdi burada sökmek zorundayım. Şurada çünkü bir tane mandalın biri kopuk. O yüzden bu tarz bir uygulama yaptım. Evet, filtrenin durumu siyahlaşmış arkadaşlar. Zamanı gelmiş. Şu şekilde görebilirsiniz. Şimdi yeni filtremizi açalım. Bunu söktükten sonra kazanın iç kısmında temizlemeyi unutmayalım. Yeni filtre bu, eski filtre bu. Arasındaki bariz farkı görüyorsunuz. Evet, kazanın iç kısmını şöyle ıslak mendille siliyorum. Buraların içerisinde tozlar kalabiliyor. Yine aynı şekilde contanın da temizliğini yapalım. Conta burada çok önemli bir göreve sahip. Eğer bu contanın hava alması, yani bu bantı çekmemiş olsaydık hava akışında dengesizlik oluşabilirdi. Bu sebepten dolayı rolanti tutmamazlığı meydana getirebiliyor.
Evet, temizlik işlemini yaptıktan sonra burada bir çentiğin olduğunu görüyorsunuz. İşaretli olan kısma doğru hava filtre kebini oraya doğru takıyorsunuz. Şurada görebiliyorsanız filtrenin oturacağı yer buradaki çentikli alanla eş gelecek şekilde bu şekilde yerleştirdik. Eskisi burada. Yine şöyle gösterelim. Filtre farkını görün. Şimdi filtre kapağımızı yerine kapatıyoruz. Kapatmadan önce şu bantları sökmem gerekiyor. Kısmı fena değil. Şimdi tekrardan yerine takıyorum. Bakıyorum yerine tam oturmuş mu? Oynama var mı? Evet, bu şekilde kep sapasağlam oturdu. Şöyle yüzeysel bir temizliğini yapalım. Evet, hava filtremizin değişim işlemlerini sizlere gösterdim. Almış olduğum parçanın nereden olduğunu temin edeceğimizi söyledim. Filtresinin değişiminin öneminden bahsettik ve şu an arabamızın hava filtresini değiştirdik. Şimdi birazdan marşa basacağız. Biraz sesini dinleyip ondan sonra videomuzun sonuna doğru yavaş yavaş geleceğiz. Sonuna geldik. Arkadaşlar bugünlük yapacağımız işlemler bu kadar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.